Arkadaşlar merhaba, Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle geri dönecek mi açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım ayrılanlarda pişmanlık var mı? Geri dönmek istiyorlar mı? Ne söylemek isterlerdi? Bunlara bakalım. Uyabilir de uymayabilir de, ben hep söylüyorum. Önemli olan sizsiniz arkadaşlar. Değerli olan sizsiniz. Lütfen kendi değerinizden ödün vermeyin. Lütfen kimseyi hayatınızın merkezine almayın. O merkezde siz olmalısınız. Hayatı ıskalamanızı istemiyorum ben. Şimdi başlayalım destelerimizi ayırmaya.
Evet arkadaşlar, destelerimizi ayırdık. Birinci destemiz ve ikinci destemiz. Kendinize yakın hissettiğinizi seçebilirsiniz. Ben ikinci destemizi şöyle kenara ayırıyorum. Birinci destemizle başlıyoruz. Hadi bakalım, bütünün hayrına olsun. Şimdi öncelikle kartlarımıza şöyle bir göz gezdirmek istiyorum. Bütün gruplarımıza hitap ediyor. O yüzden özellikle şu gruba hitap ediyor diyemeyeceğim. Yeniden bir birleşme var mı? Evet, yeniden bir birleşme var. Hatta aranızda ruhsal bağlantı olduğu için kolay kolay bağınız kopmuyor. Ben burada ayrılıktan ziyade daha çok zaten bir araya gelinmemiş bir platonik ilişki sezinliyorum arkadaşlar. Bu ay sonu bir görüşme gerçekleştireceksiniz. Aklınızdaki insan sizinle iletişime geçecek ve sizinle bazı şeyleri konuşmak isteyecek. İçinde o aşk duygusu var ama söylemeye cesareti yok. Bunların farkında ama ne yapması gerektiğini bilmiyor. Korkularıyla yüzleşiyor.
Duygularından korkan, bağlanmaktan korkan bir insan. Siz bu aralar biraz hayat önünüze ne getirirse getirsin bunu görmüyorsunuz. Biraz memnuniyetsizlik söz konusu. Biraz hayata karşı bir boş vermişlik. Sizde biraz bir depresif hal var. Bakış açınızı biraz değiştirin derim ben. Aklınızdaki insan sizinle bir araya gelmeyi çok istiyor ve sizi çok merak ediyor. Bunun için de atılımlarına geçecek. Sanki sizin hayatınızda da birileri var, birileri hayatınıza girmek istiyor gibi, sizin de kafanız karışık gibi ve aklınızdaki insan diyor ki kararını ver, ya ben ya o. Bunları biraz değiştirmeniz gerekecek. Bir araya gelinecek mi? Ben bir araya gelineceğini görüyorum. Bu önünü göremediğiniz durumlar ortadan kalkıyor. Bir değişim sizleri bekliyor arkadaşlar. Ve burada hatırlanması gereken şey, gelen mesajda da diyor ki, bu dünyadan göçüp gittiğin zaman yanına hiçbir şey alamazsın. Sadece unutma. Anıların ve ruhun sevdiğin insanlarla beraber yaşar. Bu yüzden de hep söylüyorum ya, ne kadar değerli olduğunuzu unutmayın diye. Bir kere geldiğimiz şu dünyada umutsuzluğa, mutsuzluğa kapılmayın. Bu yüzden, işte tam da bu yüzden hayatınızın merkezinde siz olun arkadaşlar. Tekrar ediyorum, bu ay sonu bir görüşme var ve güzel bir görüşme olacak. Siz kararınızı vereceksiniz. Bir ilişkiye başlanacak ve güzel bir birliktelik sizi bekliyor. Birinci deste için söyleyeceklerim bunlar da bence gayet güzel çıktı. Herhangi bir olumsuzluk yok. Sadece aklınızdaki insan bağlanmaktan korkan bir yapısı var. Duygusallıktan çok mantık çalıştıran bir kişi. Gelelim ikinci destemize.
Şimdi arkadaşlar baktığım zaman ağırlıkta olan toprak grubunu görüyorum. Hava grubunu görüyorum ve özellikle de Koç burcu tam da merkezde ilgimi çekti. Aklınızdaki insan da Koç burcu olabilir. Şimdi kartlara baktığımda siz bu ilişkiye çok fazla emek vermişsiniz. Çok fazla çalışmışsınız. Aklınızdaki insanın da bundan hiçbir şüphesi yok. Seviyor. Sizinle bir dünya kurmak istiyor. Ancak sizi dibe vurdurmuş bir insan. Sizin canınızı yakmış açıkçası. Bugünlerde ben belki de bir hafta içerisinde sizinle bir konuşma yapmak için çırpındığını söyleyebilirim. Sizi ruh eşi olarak görüyor ve kendi sıkıntılarından, kendi depresif hallerinden bahsedecek. Neden uzaklaştığını, neden yönünü bulmak istediğini, neden agresif olduğunu. Siz çok denge sağlamaya çalışmışsınız ilişki içerisinde ama o her seferinde bu dengeyi bozmuş. Hep bir kaos ortamı yaratmış. Ya görmezden gelmiş, çekmiş, gitmiş, bir anda karşınıza çıkmış. Umursamaz, kırıcı tavırlar sergilemiş. Ama bundan sonra bunu yapabileceğini ben düşünmüyorum. Çünkü gerçekten size duyduğu sevgi bir ruh eşliliği sevgisi. Sizinle kuracağı iletişimde biraz böyle yine umursamaz tavırlar sergilemeye çalışabilir. Bu tamamen onun kendi egosundan kaynaklı. Ama siz kendinize özgüvenli olup bağımlılık çalıştırmadan onunla konuşmaya çalışırsanız her şey yoluna girecek gibi görünüyor. İkinci desteği de gayet güzel çıktı aslına bakarsanız. İkinci desteği de herhangi bir pürüz yok. Gayet güzel bir araya gelme var. Siz bu dibe vurmuş kısımdan biraz uzaklaşın derim ben. Kendinizi biraz daha rahat bırakın. Biraz daha serbest olun. Biraz daha özgüvenli olun. Bağımlılık çalıştırmadan kendi önünüze bakmaya devam edin. Eğer o insanla bağımlılık çalıştırıp üzerine giderseniz bu biraz ters tepebilir. Bunu yapmaktan kaçının derim ben. O kişi zaten bugünlerde sizinle iletişim kurmak isteyecektir ve kuracağı iletişimde de siz gayet rahat, gayet umursamaz davranırsanız o zaman işler tersine dönecek. Bu sefer o size olan sevgisini anlatmaya çalışacak.
Çünkü o insan sizi ruh eşi olarak görüyor. Ruh eşi olarak değerlendiriyor. Bir araya gelmenizin ruhsal bir anlamı olduğuna inanıyor. Siz de buna inanıyorsunuz bence. Şimdi niyet tutalım mı? Niyetlerimize bakalım mı? İkinci deste için de söyleyeceklerim bunlardı. Birinci destede de ikinci destede de gayet güzel çıktı. Memnun oldum. Çok fazla olumsuzluklar çıkmadı. Hatta hiç olumsuzluk çıktı diyemem. Gayet güzeldi. Gelelim niyetlerimize. İki niyet koyacağım arkadaşlar. Tutun bakalım. İlk niyetimizi açalım. Ruhsal semboller. Arkadaşlar, bu niyetimize baktığımız zaman zaten siz içten içe olacağından o kadar eminsiniz ki sanki bu niyetinizle bütünleşmiş gibisiniz. İş olsun, aşk olsun, aile olsun, her ne dilediyseniz, içinizden her ne geçtiyse bunun gerçekleşeceğini zaten biliyorsunuz. Benim içimden geçen Temmuz ayında bu niyetinizin gerçekleşeceği. Bakalım ikinci niyete. Ruhsal semboller, ruhsal semboller. İki niyet de o kadar birbirine bağlantılı ki. Ben iki niyetin de Temmuz ayında gerçekleşeceğine inanıyorum ve çok büyük bir yükseliş söz konusu. Eğer finans anlamında bir niyet dilediyseniz beklenmedik sürprizler karşınıza çıkabilir arkadaşlar ve yükselişe geçebilirsiniz. Bir zenginlik kapısı açılabilir size. Bu akşamlık da bu kadardı. Umarım keyif aldığınız bir açılım olmuştur. Ben her şeyden önce kendinize değer vermenizi istiyorum. Lütfen kendinize değer vermeyi, kendinize sarılmayı, kendinize sahip çıkmayı ihmal etmeyin, olur mu? Hayatınızı bir başka insanın hayatı üzerine inşa etmeyin. Yaşayacağımız sadece tek bir hayat var ve bunu en güzel şekilde değerlendirmeye bakın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.